Gerçi bu böyle olmadı yani. Selam. Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. <laughs> Bugün size efsane bir kart numarası öğreteceğim. Önce performans, sonra tutorial. Desteği yarıdan bir yerden keser misin? Diyelim ki buradan kesmiş olsun. Bir tane paketi seç. Bunu seçmiş olsun. Şimdi öncelikle beni dikkatli bir şekilde izle. Benden sonra aynısını sen yapacaksın. Ama şimdi hiçbir şey yapma. Desteği açacağım. Ve rastgele bir tane kartı seçip sadece ben bakacağım. Bunu sen bakmanı istemiyorum. Şimdi aynı şekilde sen bir tane kartı seçmeni istiyorum. Desteği aç. Ama bana gösterme. Kendisi bir tane kartı seçiyor. Ben bakmıyorum, kameraya gösteriyorum. Kendi kartını buraya koydum. Şimdi benim destem, senin desten, senin kartın, benim kartım. Senin kartını kendi destemin ortasına bir yerine koyuyorum. Kendi kartımı da senin destenin ortasına bir yerine koyuyorum. Daha sonra seyirciden ellerini bu şekilde açmasını isteyebiliriz veya kendi ellerimizle yapabiliriz. Fark etmez. Seyircinin paketini yarıdan bir yerden kesip kendi destemizin alt tarafına, geri kalan kısmı da üst tarafına bu şekilde koyuyoruz. Daha sonra seyirciden hepsini birleştirmesini istiyoruz. Hepsini bu şekilde birleştiriyor. Tek paket haline getiriyor. Şu anda durumumuz aslında biraz karışık. Seyircinin kartları açık bir şekilde, benim kartım paketin içinde kapalı bir şekilde. Şu an benim kartım açıldı. Yani şu an karman çorman bir durum var. Ama bunu düzeltmek aslında basit bir şey. Elimle sadece destenin ortasına bir kez dokunduğum zaman artık destedeki tüm kartlar hepsi yukarı bakıyor. Seyirciden parmağıyla bir kez dokunmasını istiyorum ortadan. O da dokunduğu zaman sadece bir tane kart kapalı oluyor. Ve son kez ben dokunduğum zaman da sadece destede iki tane kart kapalı. Yalnızca benim kartım Sinek 3 ve seyircinin kartı maça 9 hariç. Evet arkadaşlar, şimdi bu muazzam, harika, olağanüstü, efsanevi tri'nin Evet arkadaşlar, şimdi bu olağanüstü efsanevi Magic Trick'in hilesini size gösteriyorum. Şimdi olay şu. Numaraya başlamadan önce seyirci desteği alıp istediği gibi kafası nasıl eserse öyle desteği karıştırabilir. Hiçbir ön hazırlığımız, setup'ımız yok. Daha sonra Desteği masaya bıraksın ve istediği bir yerden, yarıdan bir yerden desteği kessin. Burada önemli nokta şu: desteği çok az keserse bu numara hani güzel görünmez. Baya kötü görünür hatta. Hatta numara yapamama ihtimali yok. Yaparsınız yine. Bir şey olmaz da. Kötü görünür. Veya çok fazla büyük de kesmesin. Yine kötü görünür. Anlayacaksınız şimdi birazdan ne demek istediğimi. Yarıdan bir yerden keserse daha iyi olur. Zaten yarıdan bir yerden kesmeyen bir seyirciye numara hiç yapmayın. Kendinizi yormayın. Daha sonra bir tane paket seçsin. Örneğin bu paket veya bu paket, hiçbir önemi yok. Zaten biz hiçbir kartın yerini veya şeyini hiçbir şey bilmiyoruz. Şimdi diyelim ki bunu seçmiş olsun. Biz bunu seçmiş olduk mecburen. Daha sonra diyoruz ki seyirciye: Şimdi beni izleyeceksin. Eline desteği al. Bu şekilde tut, sakla veya cebine koy. Artık ne yaparsan yap. Önce beni izle. Dikkatli bir şekilde. Daha sonra aynısını sen yapacaksın diyoruz. Şimdi burada verdiğimiz komutlar aslında önemli şeyler. Dikkatli bir şekilde beni izledikten sonra kendi eline geçtiği zaman dikkatli bir şekilde o hareketi yapmak isteyecek mecburen. Yani psikolojik olarak. Ayrıca benden sonra sen yapacaksın dediğimiz için de hani bizim işimiz tamamıyla bitti sanacak. Şimdi demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Desteği açacağız ve rastgele gerçekten bir tane kart seçeceğim. Hani bunun hiçbir önemi yok. Mesela sinek kız. Zaten benim bu kartı ezberleyip ezberlememem bile önemli değil. Sinek kızı ben kimseye göstermeden masanın üzerine bırakıyorum. Benim kartı görüp görmemem bile önemli değil. Sinek kızı buraya koydum. Daha sonra seyirciye diyorum ki şimdi aynı şekilde sen desteği eline al ve desteği aç, bir tane kart seç. Bana gösterme. Herkes kartı görebilir artık bir toplu gösteri yapıyorsanız. Herkes kartı görebilir. Ama ben görmeyeceğim, bana gösterme deyip arkanızı dönüyorsunuz veya komple dönebilirsiniz veya kafanızı döndürebilirsiniz. Artık ne yaparsanız yapın fark etmez. O kartları gösterdikten sonra bu arada kendi kartını buraya koyması lazım. O sırada bizim yaptığımız şey şu. Desteğin ters çevirip en alttaki kartı ters çevirmemiz lazım. Yani şöyle, bunu tek elle de yapabilirsiniz bu arada. Yani tek elle şöyle olabilir belki. Hani bu şekilde <laughs> olabilir de bu uzun sürebilir. Ben bunu hep tek elle, ben bunu hep iki elle yapıyorum bu arada. Hani arkamı dönüyorum. Zaten hani bunda hiçbir endişe etmeniz gereken hiçbir şey yok. Herkes buraya odaklı çünkü. Herkes dikkatli bir şekilde bunu yapmak istiyor. O sırada bizi hiç kimse izlemiyor. Yani ben bu numarayı belki de 200, belki de 500 defa sunmuşumdur. Sallıyorum şu an. 500 abartmış olabilirim belki. Ama minimum bir 200-250 defa sunmuşumdur. Ben bu gösteri yaparken hiçbir zaman bana bakan birisi hiç olmadı. Ben bunu kalabalık insan gruplarına da yaptım. Konuşamadım bir türlü. Kimse bana bakmıyor. O yüzden hani arkanızı dönün. Bir tane kartı bu şekilde ters çevirin. Sonrasında desteği böyle ters çevirin veya Bir tane kartı hemen ters çevirip bu şekilde desteği ters çevirin. Hani bu tamamen size kalmış. Zaten bu numarayı bir kez yakın çevrenizden başlayarak sunmaya başlayın. Anlayacaksınız hani ne demek istediğimi. Kimse size bakmıyor elinize falan. Arkanızı dönüyorsunuz zaten. O bizi görmüyor falan diye hani herkes öyle düşünüyor. O sırada bizim yapmamız gereken şey bu kadar. Bu arada deste açık. Sadece bir tane kart kapalı. Hani tekrardan göstereyim. Deste normal kapalı. En alttaki kartı ters çevirdim ve desteği ters çevirdim. Durumumuz bu. Sonrasında biz bunu hızlıca yapmamız lazım bu arada. Hani hızlısı da bunu çok üzerine durdum da bu kadar üzerinde durmaya bile gerek yok. Bunu yaptık. Sonrasında ben masaya kendi desteğimi bıraktım. Veya hani elinde tutsanız daha iyi bu arada. Çünkü desteği eline almak isteyen falan olabiliyor. Daha önce başıma geldi. Allah'tan hiçbir şey yani bir sıkıntı çıkmadı da. Böyle tutun. Sonrasında bir tane kart seçin. Örneğin kupa 5. Kendi kartını herkese gösterdi falan, buraya koydu. Bizim kartımız bu. Bizim kartımızı kimse görmesin bu arada. Bu önemli. Sonrasında kendi kartımızı seyircinin desteğinin içinde. Seyirci diyoruz ki desteği bir yerden kes. Kendi desteğini. O kestiği kısma koyuyoruz ve üzerine kapatıyoruz. Bizim kartımızın hiçbir önemi yok. Çünkü bizim kartımız birazdan açılacak tüm kartları beraber. Bizim aslında kartımız bu. Maça Vale. Bu arada bu desteği de ters çevirirken Maça Vale'ye bakabilirsiniz. Yani belki kendi kartınız bu olacağı için. Hani benim kartım da Maça Vale diyerek hani ilk baştan söyleyebilirsiniz. Şimdi onu anlatacağım. Sonrasında seyircinin kartını alıp kendi destemizin ortasında bir yerine koyuyoruz. Zaten durumumuz bu oluyor. Seyircinin kartı ve benim kartım da birazdan bu olacak. Onu da anlayacaksınız. Seyircinin destesini yarıdan bir yerden, isterse seyirci kessin, isterse ben kesebilirim. Bu arada bu paketi de seyircinin eline bu şekilde tutturabilirsiniz. Bu biraz riskli. Çünkü bunu buraya koyduğumuz zaman, birazdan bunu böyle koyacağız. Seyirci eğer kartları elinden biraz kaydırırsa buradaki açık kartlar görünebilir. O yüzden ben çok tavsiye <laughs> etmiyorum. Ama dilerseniz deneyebilirsiniz tabii ki. Hani böyle güvendiğiniz bir seyirci varsa. Desteğin yarısını kestik, seyirci kesti fark etmez. Alt tarafına koydu, üst tarafına da geri kalan paketi koyduk. Sonrasında hepsini birleştirdik. Gerisi tamamıyla tabii ki sunum. Artık hani yok desteğe bir kez dokunacağım ve elimi bir kez üzerinden geçirdiğim zaman artık tüm deste açılacak, sadece iki kart kapalı falan. O sunum işi tamamen size kalmış. İstediğiniz gibi sunabilirsiniz. Ben genelde böyle dokundurmayı seviyorum. Dokundurma olayı güzel oluyor. Çünkü daha önce başıma geldi. Hani gerçekten dokununca bir şey olduğunu <laughs> falan sanıyorlar. Komik de oluyor, güzel de oluyor. Her neyse, buna inandırdıktan sonra seyirci işte desteği açıyorsunuz ve yalnızca işte Maça Vale, az önce bizim ters çevirdiğimiz kart, bizim kartımız. Ve ilk sıradaki kart bizim, ikinci sıradaki kart da seyircinin kartı oluyor. Bunu unutmayın. Hani şey diyebilirsiniz bir anda. İşte senin kartın Kupa 5 ve benim kartım Maça Joker. Ben Maça Joker'i görmesem bile açtıktan sonra benim kartım zaten bu seyircinin kartı olmadığı için baktıktan sonra da söyleyebilirim Maça Joker olduğunu. Önemli değil. Evet. Tutorial'ı bu şekilde. Kaçırdığım bir nokta olduğunu düşünmüyorum. Anlamadığınız bir kısım olursa yazabilirsiniz ki anlamadığınız bir kısım olmaz muhtemelen. Çok basit bir numara zaten. Onun dışında anlatacaklarım bu kadar. Şimdi kapanış. Evet arkadaşlar, numara bu şekildeydi. Şu gözlükleri çıkartayım ya, yansıyor böyle garip duruyor. Numara bu şekildeydi. Hani güzel bir numara olduğunu düşünüyorum. Yani çok kısa sizi belki zorlayacak bir kısım var ama hani onu da çok aşırı yeni. Bu arada bunu şu an aklıma geldi. <laughs> Bu benim ilk sihirbazlığa başladığım zaman öğrendiğim bir numaraydı. Ben 2 sene önce sihirbazlığa başladım. Ve sihirbazlığa başladığımda ilk öğrendiğim demeyeyim de ilk sunduğum, yani ilk gösterdiğim numara, arkadaşıma göstermiştim ben. Bu numaraydı ve inanılmaz bir tepki almıştım ve numarayı yaparken ellerim inanılmaz titriyordu. Hani size şöyle söyleyeyim, ellerim böyleydi. Ya numaranın basitliğini gördünüz. Ona rağmen inanılmaz titriyordu ellerim. Ve hani sunduğum kişi arkadaşım yani, hani sokaktan rastgele bir insan da değil. Heyecan vardı. Ama şu an iyi yani, her şey yolunda. Pratik yaptıkça her şey düzeliyor. Her neyse, numara bu şekildeydi. Numara umarım beğenmişsinizdir. Anlamadığınız bir kısım olursa yorumlara yazabilirsiniz. Haftaya bir color change, yok color change değil. Kart kontrol göstereceğim inşallah. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şu kapanışı da yapayım. Bay bay.